Merhaba arkadaşlar, ben Onurkan. Bugün Eren'le beraber Brookhaven'ın sizlerle yasaklamalıyız 2. bölümü çekeceğiz. Eren.
Evet, sorunu vardı birinci bölümünde ama yok.
Ama çoğu artık olmayacağız. Eren'le birinci bölümde Eren varmış gibi düşünün siz yani. O bölümü izlediyseniz orada Eren varmış gibi düşünün. Tuğrul değilmiş gibi düşünün. Üçüncü bölümde devam edeceğiz. Neyse biz hemen başlayalım. Dur bekle. Bu da ne böyle?
Evet,
Yoksa bu şu uzun süredir bilim adamlarının dediği uzaylı gizemiyle ilgili bir şey mi? Olabilir mi?
bilmiyorum.
<gasps> Neyse. Şimdi bizim buradan çıkmamız lazım.
Ben kitaptan okumuştum.
Neyi oturmuştun?
Sanırım o olabilir.
Ha.
Baksana, ışık tutunca çok benziyor.
Evet, bu uzaylı, neyse. Hadi der dışarıya çıkarım. Bir dakika. Bizim şehrimize ne olmuş?
Bilmiyorum.
Bu arada bir şey olmuş. Hayır, gece doğuruyor. El feneri ararım. Burayı armalıyız.
Karanlık
Burayı araştırırım. Burası da neresi böyle?
zombiler gelebilir.
Evet, selam, bir şey yapıyorum. Tamam. Burası çok tuhaf bir yere benziyor. Bizim şehrimiz taranlar basmış. Geceleri de bu kadar taran sormuyordu. Yemek yerinin oraya geçmemiz lazım. Yemek yerine önünde bekle beni.
Tamam. El feneriyle gidiyorum ben.
Ya, evet. Çünkü el feneri yoksa göremeyiz bu taranları. Yemek yeri burası mı? Evet, yemek yerinin önündeyim ben. Olmaz, burası geceleri çok korkunç gözüküyor.
Ben de girdim.
İçeriye girmek istemiyorum ama zorundayız.
Ben de girdim.
İçeriye mi girdin? Eren bekle, girme, sakın girme.
Belki canavarlar
Orada zombi olabilir. O da ne? Camda bir şey gördüm. Zombi sanırım der. He? Yok ya, burası güzelmiş. Zombi falan yok. Yani hazır dermişsen bir şeyler yesek mi diyorum acaba? Şundan ölsek bir şey demezler herhalde. Değil mi? Güzel gözüküyor ama.
ben olsam yaptım. İçinde ne olduğunu bilmiyorsun. Bir de hiç sağlıklı bir şey değil.
Bakayım.
Biraz da bu zombi içine bak, bu enfeksiyon dolu. Şimdi başımıza geldi. Zombi enfeksiyonu var. Pardon, uzaylı enfeksiyonu. Bütün yakalananlar uzaylı ve zombiye dönüşüyor. Dikkatli olmalıyız.
Az kalsın yiyordun.
Dikkatli olmalıyız. Zaman da çok yavaş, çok yavaş gidiyor. Bunların hepsi, bunları geçelim ki buradaki uzaylılar, zombiler ölsün ateşte. Derhal bizim de ölmememiz lazım. O yüzden beni takip et. Evimize gitmeliyiz.
Ama evimiz saat çok uzaklarda.
Evet, biz sadece sarı yasakım için dışarı çıkmıştık. Ne oldu böyle? Hayır, belediye başkanının yanına gitmek zorundayız. Sarı yasaklanmak zorunda. Yanlışlıkla efendim sildim de. Olamaz. O yeri şeyi bulamıyorum. Adını unuttum ya. Neyse gideceğimizi.
Belediye binası mı?
Evet, belediye binası itfaiyecinin hemen yanındaydı. O yüzden hemen itfaiyeciyi bulmalıyız. Hiçbir şey gözükmüyor.
Evet.
Çok karanlık.
El feneri çok. El fenerimin de pili bitmek üzere.
Evet, benim de belediye binasında belki buranın sitelerini arayacağız, bir düğme bulabiliriz. Bu çok saçma ama yine de bakacağım.
Yanımda kaykayım var.
Tamam, belediye binası en azından aydınır. Hayır, burası karanlık oldu. Ve el fenerinin ışığı bitti. Bir dakika, ışığı kim açtı? Burada hayaletler de olabilir. Senin bu hastalıkta hayalet de var. Eren derdim mi?
Ben kaykayımla geldim.
Evet ama belediye başkanı nerede saklanıyor olabilir? Burada da olabilir mi? Hayır, burada değil. İşte burası onun odası. Bir dakika, burada niye benim fotoğrafım var? Ne? Şimdi bir dakika, fotoğraf niye sürekli değişiyor? Yeni baştan ben miyim yoksa? Hayır, hayal görüyormuşum. Hayır, bir dakika, şimdi sen nerede? Ne oluyor böyle?
Bilmiyorum.
Senin hayaletler buradaki tabloyu hemen değiştiriyor. Der beni takip et. Belediye başkanının odası orası ama orada da değil.
Ama
Şurada yeşil bir safa gördüm.
Olamaz.
Daha buraya ben belediye başkanıyım ama uzaylıya dönüştüm. Seni öldüreceğim daha buraya. Sen uzaylı olacaksın.
Hadi bakayım sen kimsin? Yine. Kim olduğumu sana göstereceğim.
Sen ben öldüm. Heh, onu çok zor öldürdük. Ne yapacağız? El fenerimizin de ışığı bitti.
Evet, benimkinin pili çok az kaldı ve bitti.
Evet. Gidecek bir yer bulmalıyız. Belki sabah olursa.
Artık hiçbir şey gözükmüyor.
Evet, bir de gece. Belki dua edelim. Belki sabah olur. Umarım sabah olur. Sabah olsun, sabah olsun, sabah olsun. Lütfen. Ah? Senin dua etsin diye sabah oldu.
Ama hala biraz hala hava karanlık.
Evet ama en azından sabah. Daha iyi görebiliriz.
Hadi artık evimize gitsek iyi olur.
Evet. Dur, burada bir ışınlanma makinesi var. Ben buna bindim. Hadi sen de der ve evimize derim. 24'e ışınlan. Orası benim evim. Evimi bulayım ben.
24'te değil ki bizim evimiz.
Öyle olsun, bir şey olmaz.
36'daydı.
Ha sen buldum evi. Bizim evimiz kaleydi. Evet işte sonunda evimize geldik. Burası bizim evimiz. Hadi. Silahlı sersamak için bir şeyler bulmalıyız. Çapıyı da kilitleyelim. Zombi veya uzaylı çapıyı açmaya çalışabilir.
Evet.
Tamam. Şimdi markete gitmemiz lazım.
Kalemiz kapıyorum.
Bir alışveriş listesi yapacağız. Hiç arzamız yok.
Olur. Olur. O sigarayı yasaklamak için oraya girmemiz lazım. Ve bunun için görünmezlik iksiri lazım.
Hayır, ona gerek yok. Bu şehirde fazla uzaylı ve zombi yok. Normal seçimle gidebiliriz. Tamam. Listeye hazırlıyorum.
Hayır. Hayır. Tamam, ben söylüyorum sana listeyi.
Tamam, sen çağırdı ar.
Market aldım.
Sen çağırdan otur, ben de yazacağım. Dur, çağırdımı bulmaya çalışıyorum. Çağırdım nerede ya? Çantamda da 500 tane şey var. Ha, buldum çağırdımı. Tamam hadi yazıyorum.
Okuyorum. Cips.
Düz, tamam.
Pizza.
Pizza.
Su.
Ne?
Su.
Tamam. Enerji içeceği.
Evet, bir de o var.
Süt.
Su. Ne? O yok.
Enerji içeceği de elma alacağız bir de. Bunlarla büyük bir çalışım yapabiliriz.
Ve görünmezlik iksirini elde edebiliriz.
Hayır, bizim amacımız sadece sarıyı yasaklamaz.
Ya da
Yasaklamaz bir antidot yapacağız ve onun belediye başkanına içirip ondan isteyeceğiz. O da tamam diyeceğiz ve sarıyı yasaklanacağız.
videoyu durdurdum mu?
Şimdi daha şu an durdurmadım. Ay ay ayağım aşağı düştüm, bacağım kırıldı.
Benim de o.
Neyse boş ver. Hatırlamamışlar. Marketin nerede olduğunu hatırlamıyorum.
Benim ayağım kırıldı.
Market etmek için ne yapmamız gerektiğini biliyorum. Market aşırı uzakta. Sen neredesin?
Benim ayağım kırıldı.
Merak etme, bir şey olmaz. Bakayım. Tamam. Orayı pansuman yaptım. Artık yürüyebilirsin der.
Ama yavaş yürüyebilirim, hızlı değil fazla.
Normal yürü. Benim yürüdüğüm gibi yürüyebilirsin ama böyle yürüyemezsin. Yani tutamazsın. Neyse ilk önce şurada da küçük bir market var. 24 saat çalışıyor. Oraya da bakabileceğim. Orada bütün malzemeler yok. Lira pazarı. Merhaba. Burada hiç erzak kalmamış. Hepsini alıp yemişler.
Nerede?
Benzinci de orada, benzinci var ya. Hiç erzak kalmamış. Hepsini alıp götürmüşler. Sanırım hayatta çalan diğer kişiler de erzak almış. Bizim diğer markete gitmemiz lazım. Burası zaten çok küçük bir market. Bir tane sosis almış. Şuna ketçap sürüp yersem biri bir şey demez herhalde.
Tamam. Çok güzeldi. Tamam, neredesin?
Ben markete doğru gidiyorum.
Yani hayır, market satacağım çok uzakta. Hikayede öyle. Öyle etmeyeceğiz. Farklı bir şekilde edeceğiz. Benzincinin oradaki marketi der.
İşte ben de markete gitmeye çalışıyorum.
Benzincinin oradaki marketi der.
Ne? Neredeki?
Benzinciye der, orada market var. Şu bir market var.
Hangi?
Benzinci.
He, oraya gidiyor.
Ama oradaki bütün erzakları almışlar. O yüzden o markete gitmeye çalışacağız yine. De burada bir havalandırma çapı var. Çantaları doldur. Neyle doldurayım?
Ben motora bindim.
Sadece bir tane sosis almış. Onu da ben yedim. Zaten bir tane daha varmış. Bunu da sana sarsayım. Ketçap mı mayonez mi?
Ketçap.
Camın içine ketçap süreyim. Diğeri almış, mayonez değil ama neyse. Can senin için satıyorum, derdinde veririm. He? Buranın için hiç erzak çalmamış. Sosisini de arayabilirsin. Yerinde dur. Ar.
Teşekkürler, karnım da çok acıkmıştı.
Tamam, ben kendim için yemişim. Hadi. Hem orada dizim çapımı görüyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Burası neresi böyle, ilk defa gördüm. Şuradan için bir şey demezler herhalde.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Evet. Burada hiçbir şey yok. Yolun sonunda içeriye girmek için bir yol var. Ben o yoldan içeriye girdim. Orada sos çalan hiçbir şey bulamadım. Bu da ne? Çanak Roblox'u. Yaşayacak bir şey olur mu? Burada biraz sorsun.
Ben kayboldum.
Ne? Ödüm çok be.
Oh, sonunda gelebildim.
Tamam şimdi. Burada bir uzaylı olabilir veya zombi. O yüzden silahını hazırla tut.
Sürünür sesi belki
Burada 5 yapınca bayağı bu arada 5 yapınca bayağı güzel oluyor.
Evet. Aa, pardon, seni zombi sandım ama merak etme, ısırarım sana vurmaya çalışıyorsan. Yalnız seni zombi sanmıştım. Dur bir dakika, burada bir şey yazıyor. Bir dakika, şimdi burada bir şeyler yazıyor. Bak. Sütçüler. Sütçü er yazmışlar ama ben de düzelt. Ya burada sütçüler yazıyor. Bu ne anlama geliyor peki? Süt mü içmemiz lazım?
Burada talimat yapmam lazım benim.
Olamaz. Bunun ne olduğunu şimdi anladım. Ne yoksa bu ikinci bölümün sonu mu? Evet. Üçüncü bölümde ne diyeceğimi öğreneceksiniz. İkinci bölüm bitiyor ve bay bay.